Şimdiki haberi hep beraber ailece, çoluk, çocuk, torun, torba, nene, dede, amca, teyze herkesin izlemesi lazım. Ne olursunuz televizyonunuzu yeni açtıysanız gelin siz de biraz daha açın sesi mümkünse. Aman kimse bir yere gitmesin. Haberimiz şu. Yunanistan 16 harita hazırladı. 16 adet harita hazırladı. Ve o haritaları büyükelçiliklerine gönderdi. Dedi ki dünyanın neresinde olursanız olun, Türklerin sözüm ona bu yayılmacı politikasını anlatacaksınız. Bu size görev. Alacaksınız bu haritaları tek tek Türkler Yunanistan'dan toprak almaya çalışıyor diyeceksiniz. Aynen böyle oldu. Haritalar detaylı. Sabah hepsini çevirdik, hepsini izledik, analiz ettik. Biraz sonra bir analiz daha yapacağız. Şimdi bir soru daha. Yunanistan bunu yapıyor. Biz neden böyle bir şey yapmıyoruz? Biz belki Yunanistan kadar saldırmacı, belki Yunanistan kadar kışkırtmacı bir politika izlemiyoruz. Ama biz kendimizi anlatma noktasında da çok zayıfız. Bizim yurt dışındaki temsilciliklerimizde Yunanistan'ın nasıl saldırganlaştığını, Yunanistan'ın o bazı büyük güçleri arkasına alarak nasıl Türkiye'ye efelendiğini anlatmamız gerekiyor. Miçotakis'in 40 dakikalık konuşmasında 37 kez 10 keresi ayakta olmak üzere alkışlanmasını ülkemizde dahi övenler var. Muhteşem konuşma diyenler var. O muhteşem konuşmayı övüyorsunuz ya. Peki sizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Yunanistan'ın saldırgan, yayılmacı politikasına neden ses çıkarmıyorsunuz? Bu soruyu da kendimize sormamız lazım. Gelin şimdi ayrıntıları izleyelim.
Türkiye ile dans etmeye kalkma.
Yunanistan yine Türkiye'yi hedef aldı. Yunan Dışişleri 16 harita hazırladı. Haritaları yurt dışındaki büyükelçiliklerine göndererek propagandaya başladı. Yunan Dışişleri Bakanlığı'nın Türkiye Dairesi ile Yunan Deniz Kuvvetleri Hidrografi Dairesi tarafından hazırlandı haritalar. Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de 50 yıldaki taleplerini gösterdiği öne sürülen 16 harita mektupla birlikte gönderildi. Mektupta Yunan diplomatlara bulundukları ülkelerde sözde Türk saldırganlığını göstermek için bu haritaları kullanmaları talimatı verildi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise 16-17 Mayıs'ta yaptığı ABD ziyaretinde Türkiye'yi Amerika'ya şikayet etmişti.
Hello, Mr. Prime Minister. Welcome. It's great to have you here. And for Greek's moral leadership here, it's not easy, I know, but thank you.
Türkiye'den Yunanistan tarafına cevap gecikmedi.
We assess the status of our relationship.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye ile dans etme uyarısında bulundu.
İkide bir uçaklarınla kalk, bize gösteri yap. Ya ne yapıyorsun sen? Kendine gel. Tarihten hiç ders almıyor musun? Ondan sonra başlıyorsun ağlayıp sızlamaya. Türkiye ile dans etmeye kalkma. Yorulur, yolda kalırsın.